Neler söylemek istersiniz? İzlenimleri nelerdir?
Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi hakikaten ülkemiz çok buhranlı, sıkıntılı dönemler yaşıyor. Asrın felaketini yaşıyor. Tabii 10 ilimizde hakikaten durum çok sıkıntılı ve bu anlamda da biz Zonguldak olarak ekip arkadaşlarım, dava kardeşlerimizle beraber 42 kişilik bir heyetle 8 aracımızla beraber deprem bölgesine gittik. Orada insanlarımızla bir araya geldik. Onların yaralarına merhem olmak için oradaydık. Ve orada gördük ki hakikaten olaylar televizyondaki görüldüğü gibi değil. Muazzam bir dram yaşanıyor orada. Fakat onların her biri şunu biliyorlar ki bizim Türkiye'deki gönül coğrafyamız çok geniş. 71 vilayet onların emrinde. Ve bu anlamda biz de Zonguldaklılar olarak oradaydık. Ve bizim diğer illere nazaran farklı bir konumumuz daha var orada. O da şu. Tabii ki biz burada hem aynı anlamda hem nakdi anlamda yardımlarımızı götürdük. Fakat orada her bir kardeşimiz şunun farkında. Zonguldaklı madenci kardeşlerimiz özellikle orada büyük takdir toplamışlar. Ve bu seyahatimizde biz de bizzat gittik orada Hatay stadının hemen